Solunum yolu enfeksiyonlarından korunma yolları. Sağlıklı beslenme ve düzenli uykuya özen gösterilmeli. Egzersiz yaparak hareketli hayat tarzı benimsenmelidir. Okullarda kış ayları dahil sınıflar ve diğer kapalı alanlar sık havalandırılmalıdır. Enfeksiyonların yayılmasını engellemek için eller sık yıkanmalıdır. Eller, parmak araları, tırnak ucu ve avuç içlerini de ovalayarak sabun ve suyla en az yirmi saniye yıkanmalıdır. Kirli eller ile göz, burun ve ağza dokunmaktan kaçınılmalıdır. Özellikle hapşırma ya da öksürme sonrasında ellerin su ve sabun ile yıkanması önemlidir. Her tuvalet kullanımı öncesinde ve sonrasında eller mutlaka yıkanmalıdır. Her tuvalet kullanımı sonrasında klozet kapağı kapatılarak sifon çekilmelidir. Özellikle kış aylarında tokalaşma, sarılma ve öpüşmeden kaçınılmalıdır. Öksürüldüğünde ya da hapşırıldığında ağız ve burun mendille kapatılmalı, mendil bulunmadığı durumlarda dirsek içiyle kapatılmalıdır. Kağıt mendil kullanıldıktan sonra çöp kutusuna atılmalı ve eller yıkanmalıdır. Öğrencide ateş, öksürük, hapşırma, burun akıntısı gibi solunum sistemi enfeksiyonu belirtisiyle karşılaşıldığında vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşu ile temasa geçilmelidir. Belirtilerin devam ettiği dönemde öğrencinin evde istirahat etmesi sağlanmalıdır. Hastalık döneminde bol sıvı tüketilmesine özen gösterilmeli, sağlıklı beslenmeye dikkat edilmeli, özellikle taze sebze ve meyve tüketilmelidir. Bulaşıcı hastalıklar konusunda daha detaylı bilgi almak için Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü web sayfası w w w nokta h s g m nokta salik nokta gov nokta t r adresi ziyaret edilebilir. Sağlıklı günler dileğiyle.